Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Furkan Şahan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedemle birlikte size dedemin yaşadığı köyün biraz tarihsel, biraz tarımla alakalı, birazcık işte hayvancılıkla alakalı dedemin anlatacaklarını dinleyeceğiz açıkçası, söylemek gerekirse. Dedem anlatsın, biz dinleyelim, yorumlayalım. O zaman buyurun dinleyelim dedemi.
Şimdi oğlum Kütahya Domaniç'ten gelmişler. 1308 yılında. Burada 1308.
1308 yılında.
Bu Domaniç'te bir yangın oluyor. 3 Osman. Bunlar kendi aralarında sen yaktın, ben yaktım bir işi oluyor.
Hı hı.
Diyorlar ki mesela senden yaktın. Öyle bakıyorlar, görüyorlar. Akrabalık bağı da var tabii. Yörük olarak. Anlar diyorlar en iyisi bizden olmasın gibiler de. Yörük olarak yavaş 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 Kütahya Domaniç'ten bu tarafa doğru geliyorlar. Osmanlar Köyü'ne. Osmanlar Köyü'ne gelince biri Osmancık'ta duruyor. O babanın biri, Osman'ın biri.
Hı hı.
Biri de Osman alanında duruyor. Biri de Aşık Osman'da duruyor. O sınırya giden Aşık Osman var. Orada duruyor.
Bu söyledikleri yerler köyün yakın çevreleri.
Evet.
Yani köye çok yakınlar. Hepsi yakın yerler yani.
Arada düğün oluyor, bir şey oluyor. Bakıyorlar, görüyorlar. Tabii yörük olarak ya bir araya toplanan Osmanlar Köyü'ne geliyorlar. Osmanlar Köyü'ne geldikten sonra diyorlar işte buraya yerleşelim. Üç Osman, Aşık Osman'dan geliyor, Osman Ağa'ndan geliyor. Bir de Osmancık'tan geliyor. Toplanıyorlar bir araya yani. Ondan sonra Osmanlar Köyü'nü 1308 yılında kuruluyor yani. Yani şimdi mesela hayvancılıkla devam ediyorlar bir müddet.
Kendileri hayvancılık yapıyorlar.
Tabii.
Üç Osman'ın üçü de hayvancılıkla uğraşıyor.
Yörük yani, yörük olarak.
Yörük oldukları için yani yani kendi mesleklerini sürdürüyorlar.
Ha, o şekilde oba diyorlar yani, oba şeklinde geliyorlar yani.
Baba mesleği bir nevi. Oba şeklinde anladım.
Tabii. Yani böyle yani. Şimdi şu anda da Osmanlar Köyü'nün geçim kaynağı hayvancılık, ne bileyim büyükbaş hayvan, besicilik, salatalık, biber, bu şekilde işte bu zamana kadar devam ediyor yani.
Hı hı. O zamandan bu zamana kadar hem hayvancılık hem tarım olarak hayat geçimlerini sağlıyorlar yani.
Ediyor. Evet, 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 evet. Evet, evet. Olay bu yani. Bak, kerpiç, toprak, taşlar yani.
İç evler.
Tabii şimdi biraz daha modernleşti işler. Betonarmana döndü.
Hı hı.
Zaman işi olunca. Ama bizim çocukluğumuzda işte yukarı ev var ya bizim mesela. Bu taş ev, eski yapı. Böyle şey oluyordu yani.
Dedemin annesinin evi var. Dedemin hemen evinin üst katının üst tarafında.
Eski eski bir ev.
Orası da eski ev. Hatta biz oraya da nene vefat etmeden önce eski ev diye hep söylüyorduk.
Evet.
Evet. Şimdi köyün nüfusu ne kadar dede? Şu an kaç nüfusu köyün?
Vallahi. 1000 ancaktır ya. Hepsi İzmir'e gittiler. Şey,
Köyün nüfusu da 1000. Evet, çoğu da bu arada İzmir'deler.
tabii.
<laughs> İzmir'e taşındılar.
Ben de üç kız var, üçü de İzmir'de.
Ben de İzmir'de yaşıyorum. Evet.
Yani olay bu.
Evet arkadaşlar, dedemin anlattığı gibi hani çok fazla derine inmeden böyle kısa bir şekilde dedem özet geçti bize sağ olsun. Anlatıldığı gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi dedemin 70 küsür senedir burada yaşıyor zaten. Yani buradan dışarıya sadece bizim yanımıza gelmiştir. Gezmeye falan çıkmıştır İzmir dışına. İzmir'e falan gelmiştir, köy dışına. Bu şekilde arkadaşlar, köyün de böyle bir anısı vardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.